Bu tür felaketlerle ilgili çok hızlı hareket ediyoruz. Ve buraya hemen valilik, milletvekillerimiz, il başkanımız, belediye başkanlarımızla müdahale edilerek hem meydana gelen zararların giderilmesinde hem de orada üzülen değerli vatandaşlarımıza maddi manevi desteklerini vermek üzere geldiler.
Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nurettin Nebati, Türkiye'deki yangınları sosyal medyada provokasyona dönüştürenlere seslenerek "Ne olursunuz, bu ülkenin ana damarlarıyla oynamayın" dedi.
Bir hesaptan saniyede birkaç tane tweet atılıyor. Toplam 14 bin sahte hesaptan, bot hesaplar üzerinden milyona ulaşan bir trend yakalanıyor. Sonra da kalkıp hem Türkiye'yi şikayet ediyorlar. Dünyanın her tarafında yangınlar varken bu tür yangınlara karşı herhangi bir çalışma yokken, orada çalışan, alın terini döken, yangınla müdahale eden, canlarını kaybeden insanlara saygı duymaksızın, elden gelen her türlü gayreti ortaya koymaya gayret edenlere görmezlikten gelmekle ve en önemlisi ülkede aklı başında zannettiğiniz sanatçı, siyasetçi gibi bir takım kisveler altındaki insanlar bu ülkeye zarar veriyorlar. Kimsenin hakkı yok bunu yapmaya. Ne olursunuz, bu ülkenin ana damarlarıyla oynamayın.